Hmm. Böyle kuru bir görüntü şey yapmadım. Şimdi
Geldi mi?
Ömer'e söylemediler.
Hı?
Söylemediler Ömer'e.
Niye?
Söyledi abi daha ya sen niye de yapsan?
Ne kaç tane var anne?
Abi o,
Mantarı getirme.
abi aldın mı? Gel bir geri genel alarak ya.
Bırak Apo alsın hele.
Abi T R T bir ya.
Apo bir ülkü kaldı. Ülküyü de
Adam istiyor ama buna işte buna şey tanımlıyor yani.
Tefeci işte bu.
Adam eskiden mesela boşa bırak.
Yoksa güzel görünüyor. Renkli renkli kartlar var ama.
Ya ya
Adam diyor ki diyor ki biz bankadan daha iyiyiz diyor. Çeki istemiyor, şey istemiyor diyor. Açığından faydalanıyorlar. Kimsenin bir faydalandığı yok.
Yani. Evet. Ya sanki devlet bilmiyor mu? Yani bu eski yaparken bilmiyor muydu böyle alacağını? Biliyor yani.